Kendini gösterdi. Hasan kullanmadı onları Hasan. Hasan riskli bölgede. Muhammed Emin kaleci geçti. Muhammed Emin dışarı gitti. Murat. Hasan. Hasan, Hasan, Hasan'ın vuruşu dışarı gidiyor. İşaret geldi. Muhammed Emin geliyor. Muhammed Emin. Muhammed Emin vuruyor barajdan. Aytuğ'dan geri döndü. Bilal, Bilal'in vuruşu. Son anda müdahale geldi. Berat geriye bıraktı. Muhammed Emin ve gol! Yine yakın savunduğu savunma The Pure Solution'da. Bu arada kaleye doğru çok enteresan bir hata. Muhammed bir basit hata daha yaptı. Berat. Emin içeri doğru çevirdi. Bir kafa Recep'ten Muhammed. Bu sefer Ahmetcan güzel geçti. Ahmetcan, Ahmetcan kaleye karşısında Ahmetcan, Ahmetcan vuruşu olsa dönen top ve gol! Hasan Çapa. Orta geriye doğru karşıda Onur. Onur, Mert inen bölge hızlı hücum şansı karşı karşıya Hasan bıraktı geriye doğru. Onur vurdu ayaklarıyla Hasan Can. Değişmiş gibi duruyor Eva İnşaat'ın hücum ağırlıklı bir performansı var. Murat kaleye düşürdü, gol! Topun gerisinde bu arada bir sarı kart çıktı. Tahir Ejder. Sarı kartı gördü. Hasan Çapa. Hasan geliyor. Hasan ve gol! İnen nokta şimdi Muhammed Emin çaprazda Muhammed Emin ve gol! Berat önündeki boş alanı değerlendirdi. Tempo arttı bu dakikalarda. Berat yerden bıraktı. Rasim Berat'ı düşündü. Berat vurdu yanağlarda. Bilal. Bilal Uğan pası iyi bölgeye doğru. Savunma arkasında bir koşu var orada. Karşı karşıya pası. Bir çaldı. Kale boş. Vuruş ve gol!